Merhaba arkadaşlar. Yeni serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Normalde bu bölümde for each loop yapısını gösterecektim. Fakat bir arkadaş istediği için bu bölümde set global time dilation adlı notu göstereceğim. Ee, bu not zamanı yavaşlatmanızı veya hızlandırmanızı sağlar. E, bu notun açıklaması bu kadar. Başka bir şey yok. Gelelim bu third person karakterin içine. Şimdi denemek açısından diyelim ki G tuşuna bastığımız zaman, şimdi geliyoruz notumuza. Set global time dilation. Yani e, zamanın normalde bunun klasiği bir. Neden bir? Bir saniyede biz, yani gerçek hayatta bir saniye geçtiği zaman oyunda da bir saniye geçmesi için biz bunu yavaşlatmamız için ne yapmamız lazım? altı almamız lazım. Mesela sıfır nokta otuz üç diyelim. G'ye bastığımız zaman sıfır nokta otuz üç yapsın dedik. Şöyle gidelim. Mesela bakın G tuşuna bastım. Gördüğünüz gibi zaman yavaşladı. Çok hoş oluyor. Şimdi zamanı böyle yavaşlattık. Fakat e, sesi gene bir. Zamanı yavaşlattığımız biraz hızlı oldu fark ettiyseniz. Yani e, çok çabuk yavaşlattı. Fakat biz birazcık daha yavaş, e, hani yavaş yavaş böyle yavaşlatmak istiyoruz. O zaman bizim kullanacağımız node timer. Evet, burada değil. Şu en altta olması lazım. Add timeline. Timer neyse artık. Mesela time diyelim buna. Ee, G tuşuna bir kere bastığımız zaman yavaş yavaş zamanı full durduralım bu sefer. E, bir daha bastığımızda ise e, tekrar eski halimize geri döndürelim. Bu işlemi kaç saniyede yapalım? Mesela iki saniyede olsun bu iş. E, bir float oluşturalım. E, bunun adını da tekrar time verelim. E, bunu nasıl yapıyorduk? Hatırlarsanız sağ tuşla add key to curve float sıfır ve add key to none da yazabilir. Hadi buna basın. Gördüğünüz gibi sarı bir, şu oraya gidebilirsem sarı bir şey oluşturdu. Bunun zamanını sıfır yapın. E, değerini ise bir. E, bunun neden olduğunu göstereceğim. Daha sonra sağ tuşla bir tane daha oluşturalım. Bunun zamanını ise iki yapalım. Değerini ise sıfır.
Bunu böyle yaptık. Şimdi gördüğünüz üzere buraya bir time notu geldi. Ee, G tuşuna bir bastığımızda dursun, bir bastığımızda oynatsın demiş. Bu yüzden ne yapıyoruz? Flip flop. Yani bir bastığımızda bir şey, bir bastığımızda bir şey olsun notuydu bu. Ee, buna play diyelim. Buna ise reverse diyelim. Yani reverse tersten oynatma. Bu ise baş, e, bulunduğu konumdan oynatma. Bu ise başlangıçtan oynatma. Yani ilk saniyeden oynatıyor. Bu durduruyor. E, bu sondan geriye doğru oynatıyor. Buna basarak da yeni zamana getirebilirsiniz. Yani ders buraya bağlarsanız dersiniz ki bu birinci saniyeye gitsin gibisinden. Daha sonra bunun time'ını buraya bağlayalım. Update'ini de buraya bağlayalım. Bu arada bu notu da açıklamış olduk. Bilmiyorum koyar mıyım? Neyse. Şimdi basalım buraya. Şimdi öncelikle zamanımız normal. Koşarken gördüğünüz gibi gitgide yavaşlıyor ve neredeyse durdu. Evet. Şu an zaman durdu. Gördüğünüz gibi zamanda hiçbir hareketlilik yok. Sadece kameramız hareket ediyor. Şöyle tekrar G'ye bastım. Yavaş yavaş oynamaya başladı galiba. Sanırım. Evet. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş oynamaya başladı. Ve devam ediyoruz. Ve eski haline geri döndü. Gördüğünüz gibi bu not bu kadardı. Yavaş yavaş yavaşlatıyor. Gördüğünüz üzere çok hoşuma gidiyor benim böyle notlar. Ve zaman durdu. Ee, kaç dakika oldu? Bu değil. beş dakika oldu. Ee, daha anlatacak bir şey yok sanırım bu notla ilgili. O zaman bir dersimiz de kısa olsun. Her dersimiz uzun olacak diye bir şey yok. E, bugünlük dersimiz bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. E, iyi günler hepinize.